Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Bugün sizleri Balıkesir, Balya'ya bağlı Mancılık köyümüzde yedi yüz altmış metrekare bir bahçeye getirdim. Görmüş olduğunuz gibi yolu görüyorsunuz. Yol patika yol. Araç yolu denmez buna. Patika yoldan yüz elli metre, iki yüz metre yürüyerek gelen bir yol. Ondan sonra buradan da bahçemize giriyoruz. Bahçemizin alt tarafı da dereye beş metre, altı metre mesafede bir yer. Alt dereyi de göstereceğim. Köyü de görüyorsunuz. Köyün son evleri, damları, hayvan damları vesaire. Hemen köyle bahçeler arasında dere geçmektedir. Evet. Bahçemiz yıllar yıllar önce dededen kalma böyle bakımsız kalmış, e, ağaçlık olmuş böyle bir yer. Düz mü? Evet, düz. Toprağı güzel, taşsız, bahçe olabilecek. Dereden güzelce su yaz kış her zaman alınabilecek bir yer. Yola gelince yolda dediğim gibi iki yüz metre yürüme mesafesinde patika yol. Dere üzerinden köprüden geçiliyor ve patika yoldan bahçelere gidiliyor. Buradaki bahçeler hepsi aynı vaziyette gidiyor. Yerimiz bu şekilde hala aşağı doğru inmekte. Bakın yerimiz geliyor. Sonuna kadar geliyorum yerimizin. Yerimizin en alt tarafında birkaç tane incir vesaire var. Bakın. Yerimizin son tarafı şurası. Hemen şuradan da bir yol hemen dereye inmek içindir. Ben buradan ineceğim dereye. Dereyi de göstereyim sizlere. Evet, yerimize dediğim gibi yirmi metre yirmi adım yürüdük. Buradan dereye inilmekte. Yalnız bakımsız olduğu için ben yan taraftan indim. Deremiz burası. Deremiz yaz, kış akan bir dere. Herkes bahçesine buradan dereden su alabiliyor motorla. Şimdi yan komşununkini gösterebilirim. Onunkini göstereyim. Su motoruyla her şey için yeterli bir vaziyette su alınabiliyor. Deresi çok güzel. Küçük küçük balıklar da mevcut. Bakın şimdi. Yerimiz dediğimiz gibi hemen şunun arasında, bu tarafında şöyle dere boyu biraz ilerleyeyim.
Evet, deremiz böyle devam ediyor. Bu buradaki komşu su motoruyla suyunu çekiyor. Bahçesini suluyor. Evet, motoru da akülü vaziyette bir şey yapmış abimiz. Dere boyunca bu şekilde ilerlemektedir. Üst taraflar bahçedir. Bu şekilde. Evet, bu yerimiz yedi yüz altmış metrekare tarla nitelikli Balıkesir Balya Mancılık Mahallesi'ne bağlı. Mancılık Mahallesi'nin hemen e, alt tarafında dibinde ma-, e, bahçe ile köy arasında dere geçmekte. Yerimize patika yoluyla gidilmektedir. Araç yolu araçla gidilemiyor. Yerimiz bu şekilde. Bu dereye cephe diyebiliriz. Yerimiz yedi yüz yetmiş, yedi yüz altmış metrekare tarla vasıflı. Alıcısına hayırlı olsun diyorum. Bahçeli Hobi Evleri, ben Diyar Doğan.